Herkese selamlar. Şu anda Adıyaman'da Süryani Kadim Metropolitliği Kilisesi'ndeyiz. Adıyaman tarihinde Süryaniler önemli bir yere sahip. Adıyaman'ın eski adının da Süryanice'de Hesno'da Mansur olduğu bilinmekte. Adıyaman Süryani Kilisesi'nin bulunduğu bu alan ilk kez bin yedi yüz bir yılında metropolitlik kurulmak amacıyla atılan Meryem Ana Kilisesi'nin temelleriymiş. E, günümüze kadar geliyor. E, bir ara ciddi bir restorasyon sürecinden sonra hizmete ve ziyarete tekrar açılmış. Arkadaşlar şu anda Adıyaman'ın gezilecek önemli noktalarından bir tanesi olan Karakuş Tümülüsü'ndeyiz. Karakuş Tümülüsü Adıyaman Kahta ilçe sınırları içerisinde yer almakta. E, tarihte biliyorsunuz Komagene Krallığı var. Bu Komagene Krallık ailesinin kadınlarına ait bir anıt mezar burası. Tümülüsün üzeri çay taşlarının yığılmasıyla oluşmuş. Yani yaklaşık yirmi metre yüksekliğindeki tümülüsün güneyinde dikili bulunan sütun üzerindeki kartal heykelinden dolayı yöre halkı tarafından Karakuş olarak anılmış ve literatüre de bu isimle girmiş. Tümülüsün doğusunda iki adet yaklaşık on metre yüksekliğinde sütun bulunmakta. Bir sütun üzerinde boğa, diğer sütun üzerinde ise aslan heykeli motifi bulunmakta. Arkadaşlar bu gördüğünüz köprü Cendere Köprüsü, Roma Köprüsü veya Septimus Severus Köprüsü olarak da bilinmekte. Antik Cendere Kabinas çayı üzerinde yer almakta. Köprü Roma İmparatoru Septimus Severus'un milattan önce yüz doksan üç iki yüz on bir emriyle o tarihte Samsat'ta karargah kuran on altıncı Lejyon tarafından yaptırılmış. yedi metre genişliğinde, otuz metre yüksekliğinde ve yüz yirmi metre uzunluğunda olan köprünün en ilginç mimari özelliği ise harç kullanılmadan yapılmış olmasıymış. Arkadaşlar şu anda Arsemia ören yerindeyim. Nypomias Arsemias olarak da biliniyor. Kral birinci Antiochos'un kitabelerinde söz edildiğine göre Arsemia İsa'dan önce ikinci yüzyılın başlarında Komagenelerin atası Arsames tarafından Kahta Çayı'nın doğusunda eski Tahta Kalesi'nin karşısında kurulmuş krallığın yazlık başkenti ve idare merkeziymiş. E, bu ören yerindeki en önemli noktalardan birisi arkadaşlar Mitras'ın kabartma steli var ve bir ayin platformu üzerinde Kral Antiochos ile Yunan tanrısı Herakles'in tokalaşma steli var ve bunun önünde Anadolu'nun en bilinen büyük Grekçe yazıtlarından bir tanesi bulunmakta.
Arkadaşlar tabii Adıyaman'a gelmek ve Nemrut'a çıkmak ve burada her gün güneşi selamlayan bu esrarengiz heykellerle birlikte günü doğurmak hiç şüphesiz Türkiye'de yapılacak en ikonik aktivitelerden bir tanesi. E, buranın tabii kısa bir hikayesi var. E, ondan da biraz bahsetmek istiyorum. Milattan önce yüz altmış üç ve yetmiş iki yıllar arasında bu bölgede egemenlik kuran Komagene Krallığı'nın kralı birinci Antiochos atalarına ve tanrılara minnettarlığını göstermek için krallığının en yüksek dağına bu anıtsal heykelleri ve kendi mezarını yaptırıyor arkadaşlar. Aslında burası bir anlamda tümülüs. E, yapılan arkeolojik çalışmalara göre mezarın yeri tam olarak bilinmiyormuş. E, tabii kazmak da ciddi bir sorun. Çünkü e, bu tümülüsün kendi kendi içine göçmesi ve tamamen kapanma riski varmış. Şimdi tepeye çıktığınız zaman bu heykellerden iki grup var. E, bir grup heykel güneşin doğuşunu, diğer grup da batışını selamlayacak şekilde yerleştirilmiş. Heykellerin daha çok yerde duran kafaları fotoğraflandığı için heykellerin bundan ibaret olduğu yanılgısına düşebilirsiniz. Aslında kafalar yukarıdaki fotoğrafta görünen oturur pozisyondaki vücutlara ait ama tabi zamanla bu zamana yenik düşmüşler. Depremler vesaire gibi e, muhabbetlerden dolayı. E, dolayısıyla tabi burayı yaşamanın en güzel yolu gün doğuşunda ya da batışında burada olmak. Özellikle de gün doğuşu önerilmekte. E, gerçekten e, oldukça özel bir yer ve efsane bir yer. E, biz e, batışını tercih ettik. Çıkarken oldukça uzun bir tırmanma süreci var. Öncelikle araç ile belli bir noktaya kadar gidiyorsunuz. E, bu arada tabii küçük bir uyarı yapmak istiyorum. E, aracınızı çok sıkıştırmamaya bence özen gösterin. Yolda kalan epey bir araç e, gördüğümüzü söyleyebilirim. E, bir noktadan sonra işte bilet vesaireden falan sonra e, yürüyüş ile tırmanıyorsunuz. E, mevsime göre oldukça soğuk olabiliyor. Hazırlığınızı ona göre de yapmanızı tavsiye ediyorum. Tabii şimdi batışta karanlıkta göz gözü görmezken tepeye çıkıp kendinize bir yer seçiyorsunuz. Sonra sanki sahnenin perdesi kapanır gibi gün batıyor e, ve kayboluyor. E, çok derin ve mistik bir huzuru var. E, gerçekten muhteşem bir yer. E, Nemrut Dağı'na çıkmak konusunda yapacağınız ilk ve en elzem uyarı, buraya ya gün doğumunda ya da gün batımında çıkmanız. Çünkü günün bu iki zamanı en güzel manzaranın yaşandığı anlar. Işık daha güzel olduğundan çektiğiniz fotoğraflarda tabii ona göre daha güzel çıkıyor. Ayrıca doğu terasında olacağınız bu taraftaki heykellerin vücutları da hala ayakta. Ee, gün batımında çıkmayı tercih ederseniz bizim yaptığımız gibi mutlaka güneşin batışından bir, bir buçuk saat önce dağa çıkmaya başlayın ki batışa tabii koştur koştur ucu ucuna yetişmek durumunda kalmayın. Hepinize iyi, güzel, keyifli seyirler diliyorum. Arkadaşlar tabii gezme faslını bitirdik. Biraz da Adıyaman'da ne yenilir ne içilir kısmına bir miktar girmek istiyorum. Tabii buraların en meşhuru malumunuz çiğ köfte. Bu en iyi bilinen yerlerden bir tanesi de yeni nesil Adıyaman çiğ köftesiymiş. Ee, genel olarak e, bunu söyleyebilirim. Bir de yerel spesiyellerden birisi de Adıyaman tava olarak bize ifade ediyor. Fırsatınız olursa bunları da deneyebilirsiniz. Ee, benim söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese selamlar ve sevgiler.